Dembaş, iyi olduğunuzu umuyor, iyi bir gün, iyi de bir hafta sonu diliyorum. Rojava'yı konuşuyoruz. Rojava'yı konuşmaya devam da edeceğiz. Öyle anlaşılıyor ki Rojava daha uzun bir süre Kürtlerin gündeminde yakıcı bir yer tutmaya devam edecek. Rojava aslında on yılı aşkın bir süredir Kürtlerin temel gündem maddelerinden biri. Arap Baharı'ndan bu yana, Suriye İç Savaşı'ndan bu yana Kürtler deyim yerindeyse Rojava ile yatıp Rojava ile kalkıyor. IŞİD'in Kobani ile Kobani'ye saldırısıyla başlayan sürecin bugün gelinen aşamada nasıl sonuçlanacağı, nereye doğru evrileceği çok ama çok merak ediliyor. Kürtler soluklarını tutmuş bir biçimde deyim yerindeyse Rojava'dan gelecek haberleri bekliyorlar. H T Ş ile S D G arasında Amerika'nın koordinatörlüğünde sürdürülen bir müzakere süreci var. Bu müzakere sürecinden nasıl bir sonuç elde edileceği, edilip edilmeyeceği çok merak ediliyor. Sürecin bir istikrara, barışa, çözüme doğru mu yoksa çatışmaya, savaşa, yeniden kana gözyaşına doğru mu evrileceği soruları sık sık soruluyor. Rivayetler çeşitli, açıklamalar bazen birbiriyle de çelişiyor. Bu da normal çünkü müzakereler kaygan bir zeminde sürdürülüyor. Önceki gün S D G Genel Komutanı Mazlum Abdi bir açıklama yapmıştı. Associated Press'e verdiği demeçte Şam yönetimiyle prensipte bir uzlaşmanın, anlaşmanın sağlandığını söylemişti ve Abdi demişti ki bir mekanizma kuruldu, yakında pratik uygulamalar başlayabilir. İki gün önceydi, belki üç günlük bir demeçti bu. Fakat bugün gelen açıklamalar bir parça daha farklı. Bugün S D G Genel Komutanlık üyesi Sipan Hemo'dan ve Y P J'nin Kadın Savunma Birliklerinin Genel Komutanı Rohilat Afrin'den iki önemli şahsiyetten iki önemli açıklama geldi. Sipan Hemo aynı zamanda Y P G komutanlarından, dediğim gibi S D G'nin de Genel Komutanlık üyesi ve aynı zamanda Şam'da yürütülen müzakerelerde yer alıyor. Müzakere heyetinin, askeri heyetin önemli bir üyesi. Sipan Hemo S D G'nin basın merkezine konuşmuş. S D G basın merkezi bugün onun açıklamalarını yayınladı. Dün de açıklamaları yayınlayacağını duyurmuştu. Bugünkü açıklamalarına bakacak olursak Sipan Hemo açık bir biçimde diyor ki görüşmeler olumlu bir atmosferde devam ediyor ancak henüz bir somut sonuç alınamadı.
Amerikalıların gözetiminde süren görüşmelerin olumlu bir atmosferde devam ettiğini ancak herhangi bir sonuç elde edilemediğini söyledi. Bu önemli. Demek ki üç gün önceki durum bugün itibariyle değişmiş gibi görünüyor. Bir prensip anlaşması, bir anlaşma zemininin olmuş olması belki de H T Ş'nin tavır değişikliğiyle ilgili olarak onları bilmiyoruz. Değişmişe benziyor. Ve Sîpan Hemo diyor ki S D G kendi kimliğiyle, kurumsal yapısıyla Yeni Suriye ordusunda yer alabilir ve aslında Yeni Suriye ordusunun oluşumunda öncü bir rol oynayabilir diyor. S D G'nin kendi kurumsal kimliğinden ödediği bedellere uygun olarak elde ettiği fedakarlıklara dayalı <clears throat> kazanımlarından vazgeçilmesinin söz konusu olmadığını söylüyor. Ve ayrıca Sîpan Hemo diyor ki sadece <clears throat> Kürtlerle ilgili değil, Dürziler, Aleviler, Suriye'nin bütün dinamikleriyle ilgili kalıcı yasal güvenceler içeren bir çözüm, bir siyasal çözüm perspektifi ortaya çıkmadan S D G'nin dağıtılması ya da S D G'nin entegrasyon adı altında farklı alanlarda eritilmesi söz konusu olamaz. S D G varlığını koruyacak. Suriye'de kalıcı demokratik bir çözüm oluncaya kadar, demokratik bir sistem kuruluncaya kadar S D G varlığını koruyacak diyor. Sîpan Hemo'nun açıklamaları çok önemli ve şeye dönük, Şam yönetimine dönük önemli eleştirileri de var aslında. İyi konuşuyorlar. Sözde söylediklerimizi kabul ediyor görünüyorlar ancak pratikte adımlar atma konusunda henüz bir ilerleme sağlamıyorlar ve henüz bir taahhütte bulunmuyorlar diyor. Yeni Suriye ordusu S D G'nin katılımıyla kurulabilir diyor. Gerçek de şu ki S D G olmadan Suriye'de ulusal bir ordu kurulamaz. Sîpan Hemo bu hedef doğrultusunda stratejik olarak bir entegrasyona hazır olduklarını söylüyor ama bizi engelliyorlar. Biz kendi kimliğimizi korumadan böyle bir adım atamayız. Hala eski zihniyetin temsilcileri, eski yaklaşımın sözcüleri gibi davranıyorlar diyor Sîpan Hemo ki bunlar önemli. Tüm Suriye halklarının dediğim gibi sürece dahil olması gerektiğini söylüyor.
Güvenlik ve inanç soruları hala çözülemedi diyor. Şam yönetimi hala farklı kesimlerle diyaloğa dayalı demokratik ilişkiler kuramadı diyor. Son saldırılar bölgenin hala istikrarsız olduğunu, Süveyda ve Lazkiye bölgelerini kastederek diyor, hala istikrarsız olduğunu söylüyor ve aynı zamanda Sîpan Hemo diyor ki Şeyh Maksud'daki, Eşrefiye'deki yani Halep'teki Kürt mahallelerindeki saldırılar da süreci olumsuz etkiledi. Efrin'in göçmenler konusunun da bir test, bir sınav sorusu olduğunu söylüyor Şam açısından. Şam'ın bu sınavdan geçmesi gerektiğini, Efrin'de bir yüzleşme, bir tazminat ödenmesi gerektiğini, Efrinlerin geri dönüşü konusunda olumlu denilebilecek bir tutumun sergilenmesi gerektiğini söylüyor. Yolun açılması gerektiğini, Efrin'e dönecek olanların güven içerisinde sağlıklı bir ortamda yaşamalarını sağlanması gerektiğini söylüyor ki bu konularda öyle anlaşılıyor ki Şam yönetiminden bir ayak direme, bir <clears throat> itiraz var. Dediğim gibi Şam'dan zaten bu süreç başladığından beri görüşme süreci Amerikalıların baskısıyla, Amerika'nın telkiniyle başladığından bu yana Şam'dan henüz resmi diyebileceğimiz bir açıklama da gelmedi. Şam suskunluğu te- tercih ediyor. Şam adına medyaya bazı açıklamalarda bulunuyor ama ne Şara'da ne de onun Dışişleri Bakanlığı'ndan, Savunma Bakanlığı'ndan bir resmi açıklama henüz gelmedi görüşmelerle ilgili. Fakat e, Şara'nın e, ekibi, özellikle askeri ekibi Türkiye ile yoğun bir temas içerisinde, onu da biliyoruz. Gelişler gidişler var. Dün yine e, Türkiye'nin Dışişleri Bakanı'yla e, Suriye'nin Dışişleri Bakanları telefonla görüştüler. Yine bu meseleyi görüştüler. Türk Dışişleri Bakanlığı bir açıklama yaptı. Güvenlik konularının takibi ele alındı dedi. Bunlar devam ediyor. Fakat esas olarak S D G ile müzakereler sürerken Türkiye ordusunun, Türk ordusunun ekipmanları da H T Ş ordusunun güçlendirilmesi çalışmalarına hız vermiş durumda. Yine Genelkurmay'dan bir ekip önceki gün Şam'a gitti. Dün de Şam'dalardı. H T Ş ile ilgili H T Ş'nin ihtiyaçlarının karşılanması, onun silah teçhizatlandırılması ve e, güçlendirilmesi alanında yürütülen bir yakın işbirliği de var. Yani bir yandan görüşme var, öte yandan Türkiye'nin H T Ş ordusunu bir e, hazırlama, e, yani Kürtlerle mi olur, öyle de görünüyor çünkü başka bir hedefleri yok Suriye'de. Savaşa hazırlama konseptleri de hız kesmeden devam ediyor.
Sîpan Hemo'nun <clears throat> açıklamaları böyle. Sîpan Hemo henüz somut bir sonuç olmadığını söylüyor ve dolayısıyla bazı eleştirileri de var. Şam'la çok açık bir biçimde diyor, ya bu entegrasyon süreci onlara bağlı olarak hızlanacak ya da duracak. Bu da çok önemli. Sîpan Hemo'nun söylediği bu. Ya duracak, yani ip kopacak ya da çok hızlanacak. Onlara bağlı. Kürtler kendi temel taleplerinde Rojava Özerk Yönetimi ve S D G kendi kazanımlarının korunmasında ve onlarla birlikte Suriye ordusunda, Suriye sisteminde bir yer alınmasını istiyor. Fakat dediğim gibi öyle anlaşılıyor ki bu Sîpan Hemo'nun açıklamalarından öyle anlaşılıyor, anla, anlıyoruz ki Şam'da bir itiraz var. E, tabii benim yine Kürt siyasetçilerden hem Mazlum Abdi'den hem Sîpan Hemo'dan hem de e, e, Rohilat e, Afrin'den anladığım kadarıyla, birazdan onun da açıklamalarına geleceğim. Anladığım kadarıyla Şam yönetimi, H T Ş yönetimi Kürtlerle siyasi meseleleri çok konuşmak istemiyor. Tıpkı Türkiye'deki gibi. Şimdi Türkiye'de de bir süreç var. Türkiye'nin de bir sorunu var. Kürt sorunu var. Yüzyıllara dayalı bir sorun var. Kronik bir sorun var. Ağır bedeller ödenmiş bir sorun var. Ama Türkiye işte P K K'nın silahsızlandırılması meselesinin dışında, onların deyimiyle terörsüz Türkiye dışında bir konu başlığı açmıyorlar. Konuşmak da istemiyorlar. Mesela Kürtlerin temel talepleri, Kürtlerin özgürlük talepleri, Kürtlerin e, ana dilde eğitim gibi, Kürtlerin kendi bölgelerinde, kendi gelecekleri üzerinde kısmi de olsa, özerk de olsa bir söz karar sahibi olabilmeleri gibi <clears throat> taleplerini duymak bile istemiyor. Onları konuşmuyorlar. Konuştukları tek şey P K K'nın silahsızlandırılması, işte dağdan inişlerin sağlanması. Aynısını benim edindiğim izlenim, dediğim gibi elimde çok şey yok, somut done yok fakat bizim siyasetçilerden, onların açıklamalarından anladığım kadarıyla aynısını H T Ş de uyguluyor, aynı taktiği. Askeri ve güvenlik meselelerini konuşuyor, o sorunları bize bırakın diyor. Askeri ve güvenlik meseleleri, yani S D G nasıl entegre edilecek, iç güvenlik güçleri nasıl entegre edilecek, Y P J nasıl tasfiye edilecek? Zaten Y P J'nin kadın savunma birliklerinin olmasını bile istemiyorlar ve burada işte Kadın Savunma Birlikleri Genel Komutanı Rohilat Afrin'in açıklamaları çok önemli. Rohilat Afrin diyor ki kadınlar olmadan çözüm olmaz. Y P J olarak diyor bizim kırmızı çizgimiz kadınların özgürlüğü, eşitliği ve temel haklarıdır diyor. Kadınlar IŞİD'le mücadelede ağır bedel ödediler Suriye'nin bütün bileşenleriyle birlikte.
Çözüm sürecinden, masadan kadınlar dışlanamaz. H T Ş'nin kadınları istemediğini biliyoruz. Kadınlarla görüşmeyi bile neredeyse günah sayıyorlar. Kadınları, onlara göre kadın işte karanlık bir örtünün altında, çarşafın ya da peçenin arkasında saklamış, insan bile görmüyorlar. Dolayısıyla bir kadın ordusu, bir kadın asker, bir kadın savaşçı kabul etmek, görmek bile istemiyorlar. O konuda da ciddi sıkıntılar olmuş ama hem S D G, hem özerk yönetim, hem de Y P J bu konudaki tavrını, tutarlılığını sürdürüyor. Çünkü zaten Suriye'nin de çözümün de, demokratikleşmenin de, özgürleşmenin de temel motivasyonu kadınlardır. Kadınların özgürlükçü, direnişçi tutumlarıdır ve oradaki örgütlülükleridir. Bu Suriye için çok büyük bir avantaj, çok büyük de bir şanstır. Fakat işte H T Ş kadın düşmanı, dini referansları esas olan bir yaklaşımları var. Rohilat Afrin'in bu anlamda söyledikleri çok önemli. Kadınlar diyor bu yapıda devam edecekler. Y P J özel bir yapıdır. Y P J S D G içinde bile özel bir yapıdır. Dolayısıyla Y P J'nin korunacağını söylüyor. Entegrasyon olacaksa diyor, bu bizim onlara benzeyeceğimiz anlamına gelmez. Onların değişeceği, zihniyetlerinin değişeceği anlamına gelir. Entegrasyondan da bizim anladığımız budur diyor. E, kısaca demek istediğim, e, Rojava'da müzakere süreçleri beklendiği gibi kritik geçiyor. E, Kürtler e, talepleriyle gidiyorlar, görüşüyorlar. H T Ş öyle anlaşılıyor ki bir parçada zaman kazanmak için kafa sallıyor. Evet diyor, konuşuruz diyor, bakarız ederiz diyor. Fakat herhangi bir taahhüde, herhangi bir anlaşma metni imzalamaya ve pratik adımların atılması konusunda yükümlülüklerini üstlenmeye de yanaşmıyor. Dolayısıyla bu da bir soru işareti. Aslında dediğim gibi birkaç gün öncesine kadar olumlu bir e, gidişat vardı. Mazlum Abdi de bunu ifade etmişti. Fakat e, saatlik değişir. Yani Orta Doğu'da herhangi bir sözün, anlaşmanın bile garantisinin olmadığını biliyoruz. Güç meselesi, güçler dengesi, gücün e, belirleyici olduğu bir süreç yaşanıyor. Dolayısıyla öyle anlaşılıyor ki benim e, bu son açıklamalardan anladığım kadarıyla sıkıntılar var. Sıkıntıların aşılması konusunda Amerika'nın sürdürdüğü çaba var. Sonuç verecek mi, vermeyecek mi onu da çok bilmiyoruz. Taraflar Amerika'nın baskısına direnemedikleri için demem lazım ya da oyun bozan taraf olmayı istemedikleri için, o görüntüyü vermek istemedikleri için görüşüyorlar. Çünkü H T Ş ile S D G gerçekten Ee, anlaşmakta çok zorlanacak olan iki dinamik. Ee, hep bunu söyleye geldim de birisi Orta Çağ'ı, birisi dünyanın geleceğini temsil ediyor. Uyumları çok zor. E bir de tabii ki H T Ş'nin arkasında Türkiye gibi ırkçı, inkarcı, Kürtleri içeride ve dışarıda hedef haline getirmiş, Kürtlerin temel haklarını beka sorunu olarak ilan etmiş bir devlet yapısı var ki onun da hareketlerinden, yaptıklarından, hazırlıklarından anlıyoruz ki gidişat konusunda e, ciddi kırılmalar olabilir. İki önemli gelişme oldu Türkiye'de. Birincisi, Türkiye Suriye'ye ve Irak'a asker gönderme tezkeresini üç sene daha uzatma kararı aldı ve bunu Cumhurbaşkanlığı tezkeresini parlamentosuna gönderdi. Parlamentodan geçer. Milletvekilleri kaldır indir, elleri kaldırırlar. Parlamentodan geçer. Devlet böyle bir karar aldı. Hem Suriye'de hem Irak'ta askerleri var biliyorsunuz. Orada işgal üsleri var. Şimdi bunların süresi otuz Ekim'de doluyor. otuz Ekim'den itibaren, yani iki hafta sonrasından itibaren üç sene daha uzatıyorlar. Bu önemli çünkü Milli Güvenlik Kurulu'nun son kararında da buna dönük takım atıflar vardı. Milli Güvenlik Kurulu diyor ki Irak'ta ve Suriye'de güvenlik tedbirlerinin alınması gerekiyor. Oradaki varlığın güçlendirilmesi gerekiyor ve bu meclise gönderilen Suriye tezkeresinde diyor ki S D G entegre olmayı reddediyor. Yani S D G'yi gerekçe göstererek oraya asker göndermeyi ve orada asker bulundurmayı gerekçelendiriyor. Bu da çok önemli. Bir önemli gelişme daha var yine Türkiye'de. O da önceki gün yayınlandı. Fakat çok bizim medyada da yer almadı. Pek üzerine duran da olmadı. Yine Erdoğan'ın imzasıyla Türkiye'de resmi gazetede bir genelge yayınlandı. Bu genelgeye göre bütün bakanlıklarda, Türkiye'de on yedi bakanlık var, on altısında Savaş Dairesi Başkanlığı diyebileceğimiz acil durum ve savunma planlama daireleri kuruluyor. Sadece Milli Savunma Bakanlığı'nda kurulmuyor. O zaten onun görevi o. Fakat Sivil Savunma Bakanlığı'nın neredeyse savaşa hazırlık konsepti bütün bakanlara bir yükümlülük, bir daire başkanlığı olarak yükleniyor. Çok önemli. Bütün bakanlıklarda, on altı bakanlıkta Türkiye'nin Dışişleri, İçişleri, Eğitim Bakanlığı, Kültür Bakanlığı, Aile Bakanlığı, bütün bakanlıklarda Savunma Planlama Daire Başkanlıkları kuruluyor ve bu da acil afet durumlarında savaş halinde bütün imkanları seferber edecek bir koordinasyon içinde görev ifa edecek.
Yani açık bir savaş dairesi ve açık bir savaşa hazırlık genelgesi bu. Erdoğan'ın yayınladığı ve on altı bakanlıkta kuruluşuna başlanan bu daire. Dairenin görevi o bir savaşa hazırlık. Kiminle savaşa hazırlık derseniz içeride ve dışarıda Kürtler hedef ama bölgede de bir savaşın ayak sesleri var. Dünyada bir savaşın ayak sesleri var. Dolayısıyla savaşa hazırlık konusunda zaten Türkiye'nin uzunca bir süredir sürdürdüğü çalışmalar var. Bütün şehirlerde sığınaklar kuruyorlar. Yine bütün imkanları savaşa endeksli hale getiriyorlar. İçeride de buna uygun ekonomik, siyasi her alanda idari çalışmalarını yürütüyorlar. Dolayısıyla Rojava'da sürecin çok böyle ip üzerinde, pamuk ipliğine bağlı olarak yürümesi, Türkiye'nin Genelkurmay'ının H T Ş ordusunu güçlendirmeye dönük çalışmalarına hız vermesi ve yine Suriye ve Irak tezkereleri ile birlikte bu bakanlıklarda kurulması talimatı verilen Savunma Planlama Dairesi Başkanlıkları bize önümüzdeki dönemin tahminlerin ötesinde bile zor geçeceğini gösteriyor. İyimser olmak istiyoruz. Bir kalıcı çözüm, en azından Orta Doğu'nun yangın yerine döndüğü, dünyanın bir dolu düzgün üçüncü Dünya Savaşı'na doğru gittiği bu süreçte Kürtlerle Türklerin bir milli boğazlaşma ekseninde, bir yeni çatışma ekseninde birbirlerini tüketmelerini elbette istemiyoruz. Doğru da değil. Kalıcı bir çözüm olsa, bir istikrar olsa, Kürtlerin temel haklarının kısmen dahi olsa korunduğu, kabul edildiği bir yol haritası ortaya yere çıksa elbette bunu desteklemek ve bu konuda ısrar etmek gerekecek. Fakat öbür türlü bir hazırlık insanı çok rahatsız ediyor. Türkiye'de son günlerde zaten siz de izlediniz, Kürtlere dönük olarak ırkçı nefret söylemi giderek artıyor. Kürtler yeni dönemde bir öteki olarak rejimin ve yükselen ırkçı Türklüğün ötekisi hedefi olarak e, hedef tahtasına konuluyor. Bunlar e, hayırlı gelişmeler değil. Umuyorum ve diliyorum bir e, aklı selim, sağduyu, basiret e, galip gelir. Yoksa bu hazırlıklar, bu gidişat, bu müzakereler, bu tartışmalar bize önümüzdeki dönemin de, önümüzdeki yılların da çok sıkıntılı, tahminlerimizin ötesinde hem de sıkıntılı geçeceğine işaret ediyor. Son bir şey dünkü canlı yayınla ilgili, aslında dün e, Türkiye'deki medyanın, egemen medyanın Kürt düşmanlığıyla ilgili ortak bir yayın yapacaktık. Yayını yaptık yine Nu Medya'da e, Tuncay Doğan ve Eyüp Burç'la birlikte yaptık. Fakat Benim kanalımda, YouTube'da yayınlanması teknik olarak mümkün olmadı. Aslında öyle planlamıştık fakat benden kaynaklı bir teknik sorun nedeniyle olmadı. Onun için özür dilerim. Videoyu da yayınladım. Baktım videoda epey bir izlenmiş. Tekrar teşekkür ederim. İlginize, duyarlılığınıza her zaman için minnettarım. Yeniden görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.